Dün gidip beni babamdan istemişsin. Ay, sen ne biçim insansın? Hem ediyorsun hem de inan bana diyorsun.
Evet istedim.
Ah,
Ama baban da topu sana attı. Kızım bilir dedi.
evet. Ay, babam haklı tabii. Evlenecek olan benim.
Oh be, sonunda kabul ettin demek.
Öyle bir şey demedim ki. Önce birbirimizi iyice tanıyalım. Sonra senin ciddiyetine inanmam lazım. Ay.
Şaka yaptığımı mı sanıyorsun halen?
E, yaptıklarından sonra.
Peki ben ne yapmışım lütfen söyler misin?
Ay.
Söylesene ne yapmışım ben?
O dümeni falan.
Ben yolcuyum bacım, artık kabul et. Ya koşarken, ya teniste ya da ata binerken gideceğim.
Ah.
Bastır Şevket. Şimdi benimle evleniyor musun, evlenmiyor musun?
Ah. Düşüneyim canım. Ah.
Sahi be abi, cidden evleniyor musun?
Ha? Sen de mi ulan? Üç kilometre daha koşacaksın. Hadi bakayım.
Yapma abi.